Kurban oldum. Bak, bak. Bak çocuğuma. Sabahtan beri bekliyor yavrum. Antep fıstığı açılmış saçılmış çocuğum. Buna ne hakkın var senin? Buna ben bugün fotoğraf çekmedim. Buraya atamam diye. Ya <laughs> hayatta ne dertler var. Hayatta ne dertler var. Buraya gireceğiz, gireceğiz, diyeceğiz ki bugün şunu yedim. Şu kadar saat işte ne bileyim yürüdüm. Şu kadar saat kardiyo çalıştım. İşte ne bileyim ay mesela diyeceğiz ki ay bugün hiç işte spor yapasım yok. Birbirimizi gazlayacağız. Diyeceğiz ki yaparsın, başarırsın. Hadi kaldır o koca götünü ha falan <laughs> şeklinde konuşacağız. Hocam hoş geldiniz hocam. Hocam Aykun hocam hoş geldiniz. Çok sevgili personal trainer'ım da şu anda chatte. <laughs> Hocam benim bacaklarım <laughs> şimdi ağrıyor bu arada. Ben yüksek ihtimalle mesela yayında aralarda kalkamayacağım. Çünkü yani kalksam da biraz uzun sürecek gelip gitmem. Çünkü hafif bir ağrı var yani. Bir ağrı söz konusu, ne yalan söyleyeyim. Bugün mü başladım? Evet, daha bugün başladım. Sabah kahvaltıda yumurta yedim. Akşam yemeğinde de pilavla haşlanmış tavuk yedim. Çok moralim bozuk. Mehmet'ime ama Mehmet'ime bak. Ama Mehmet'ime bak. Öf. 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 Şuna bak şuna şuna. Şuna bak şuna şuna. Hay maşallah. Hay maşallah. İşte dediğim gibi birbirimizi ne yapacağız burada? Gazlayacağız. Bu kanalın içerisinde herhangi bir şekilde yemek adı yazılır. Trolüne bir şeyler yapılır. Ben kabul etmiyorum. Ellerimle silerim, ellerimle sustururum sizi. Hiç de acımam. Sıfır acıma duygusu olur. Haberinize bilginiz olsun. Sonra vay efendim ben P Queen ne kadar da garip bir insanmış. Sırf kendisi spor yapıyor diye spor odasında terör estirdi şeklindeki o laflarınızı da yutmam. Yediririm. <laughs> Haberiniz olsun. Bilginiz olsun. Chat'te yazabilirsiniz. Chat'te sıkıntı yok. Ama buranın temel amacı, temel niyeti belli. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Fal odası. Bak bir hafta önce mi açtık? Takır takır işliyor. Takır takır işliyor. Her gün en aşağı ben 3-4 tane fal görüyorum. Müsaitseniz bakabilir misiniz neler olsun. <laughs> Mesela bir de falcı seçmişler kendilerine. Özellikle birilerinin bakmasına falan çalışıyorlar. <laughs> İnanılmaz bir ortam yani <laughs> gerçekten. Durun durun, daha Discord'da ne yenilikler geliyor. Bu arada dost kazı ile ilgili maillerimizi gönderdik. Yarın da saat 7.30'da toplantımız var Discord'da. Sevgili seçilenler, kameranızı ve mikrofonunuzla beraber gelirseniz çok sevinirim. Eğer maillerinizi kontrol etmediyseniz lütfen ediniz şu anda eğer bu yayındaysanız. Çünkü lazım anam. Lazım. Bana dönmeniz lazım. Eğer ki siz yarına kadar hani o ekip bana tam anlamıyla dönmezse ne yazık ki haftaya kalmak durumunda kalacağız. Haberiniz ve bilginiz olsun. <clears throat> Başlıkta G harfini unutmuşsun. Yumuşak G'yi ben bilerek koymadım bu arada. Bir de tamamen bilerek kendi isteğim ve arzumla beraber koymadım. Neler yaptınız? Dün aslında yayın vardı ama dün neredeydik? Dün çok sevgili Harun Can'ın kanalındaydık. Hatta onun YouTube kanalına bugün video da geldi. Eğer dün böyle yayını mayını kaçırdıysanız ettiyseniz efendim bir saniye. Eğer ki kaçırdıysanız ettiyseniz ben size şöyle link takdim edeyim. Link takdim edeyim. YouTube kanalına geldi. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Beğendiniz mi? Nasıldı? Ben ne yazık ki biraz fazla konuştum gibi hissediyorum. Sanki böyle biraz bir çokça bir konuştum. Benden lütfen bir selam gönderin oraya, olur mu? Yorumlarına falan. <clears throat> Yeni başladı. Daha şimdi başladık ya. Daha yeni, daha 10 dakika yeni doldu. Çok şükür ki. Evet, daha bugün yayınlandı. Daha bugün yayınlandı efendim. İyi, beğendiyseniz efendim, beğendiyseniz, keyiflendiyseniz ne mutlu o halde. O halde ne mutlu her birimize. Dün dediğim gibi dün yayın vardı ama şey de yapmak istemedim yani bugün. İşte ne bileyim spora başladım arkadaşlar, o yüzden camış gibi yatmak <laughs> istiyorum demedim. Çünkü eğer ki yayın açmasaydım %100 bir şeyler yiyecektim edecektim. %100. Kusura bakmayın, bugün ben Nihal Ziyagil parlatıcısı sürdüğüm için saçımı toplamak durumundayım. Çünkü saçlarım uçuştukça yapışıyor yani bana. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bugün öyle bir sıkıntımız var. Fark et. Şu saçımı <laughs> şöyle saçımı toplayayım. Bir günde fark etti. <laughs> Bir günde fark etti az onu. <laughs> Yani bir günde Allah ne verdiyse, yani çünkü Rabbim bana öyle bir beden, öyle bir vücut nasip etmiş ki böyle bir gün çalışıyorsun anında şekle giriyor. Anlatabiliyor muyum ya? Her kula da nasip olmaz. Haset etmeyin. Haset, kız arkadaşlarınızı çekin ha buradan. Ben size söyleyeyim, kollarım katlanmıyor. <laughs> Kastan tamam. Mesela koyamıyorum şöyle. Şöyle bak. Çok istiyorum. Diğer insanlar gibi şu şekilde koyayım, oturayım, kapatayım. Çok istiyorum. Kapatamıyorum. Bir Ege Fitness, iki ben. <laughs> Kardeşim ölene kadar kas yapacağız. Hiç merak etmeyin. Gör, gör. Bir ay sonra gör. Bir ay sonra gör. Bu süreçte bu arada Allah rızası için tek bir ricam var. Almazan Kitchen olur. Refika'nın mutfağı olur. Orkun Işıtmak sonradan görme beyti serisi olur. İstemiyorum. Bakın görmek istemiyorum. Lütfen bu konuda anlaşalım. Rica ediyorum. <laughs> Telefon işaret parmağıyla tutuyor. Öyleyiz. Öyleyiz yani. Yayında terör estiriyor vallahi. Bak bugün daha şimdi bak ilk haftayı eğer ki düzgün bir şekilde atlatırsam çok tatlı olacak. Neden? Çünkü böylece ben uykumu falan da düzene sokabileceğim. Bakalım. Bakın dediğim gibi chatte yazabilirsiniz. Chatte yazmanızda hiçbir problem yok. Ben gözümün önünde görsel olarak gelince kendimi bir kötü kötü hissediyorum. O açıdan yani tamamen.
Sebebi tamamen bu. Ne oldu lan? Telefonum orada titredi bir an. Bugün 50 squat bastım. Eline sağlık Mehmet'im. Allah nazarlardan <laughs> saklasın ablacığım. Allah nazarlardan saklasın ablam. Mr. Place 94 hoş geldin. Ali Mali Şeftali hoş geldin. Sefalar getirdin. Cutie Pies May hoş geldin. Sefalar getirdin. Çok çok teşekkür ediyorum desteğin için. Yiğit 34 26. ayında efendim. Hoş geldin. Carol Swine, Lilith Voplin hoş geldin. Anıl Dumlu 18 ay maşallah efendim. Cassiopeia The Great hoş geldin. Battle Onava TR. Hoş geldin. Elfi'de bir Urfalı Heri hoş geldin. MSI efendim 10. ayından hoş geldin. Ahmet Real, Patota the Left the World hoş geldin. Sim J efendim bizi olslamış. Ay Sim J'den gelenler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sim J geçen gün Atom'un videosundaki bu arada karakter tasarımlarını gördük. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Pek bir beğendik. Zaten beğeniyoruz ediyoruz da efendim. Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. Together B&B'ye devam edemeyiz çünkü oyunun devamı yok. Oyun bitik bir oyun. Hazer 92 hoş geldin. Lady Lama hoş geldin 16. ayına. Anadolu'da 10 lira göndermiş. Haşmetliyim, iyi yayınlar. Çok iyi video izleyelim bence. Ben de merak ettim. Yayında izleriz diye bakmadım demiş. Neymiş ki bu? Ben ne diyorum? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Ben ne dedim? Twitter'da ne dedim? Twitter'da diğeri 1,5 saati geçecek. Twitter'da dedim. Değil mi? Az önce 10 dakika önce ben ne dedim? Yemekle alakalı. Bizzat kanal adı vererek söyledim. Kanal adı vererek <laughs> söyledim. Şey yazmış. Sulu sulu demiş. Tortilla şeyleri yaptım demiş. Tortilla da biliyorsunuz şey gibi, dürüm gibi bir şey. Ya benim telefonum niye bu kadar da açıyor? Ne oldu şu an? Şunu şöyle yapayım ben. Ters çevireceğim. Ne gülüyorsun oğlum? Komik mi? Benim acılarım sana komik mi geliyor benim güzel kardeşim? Benim acılarım komik mi geliyor sana? Logan Direct hoş geldin. Ceren Sıfır hoş geldin. Miss Bercem sefalar getirdin. Beli uzun verdi hoş geldin. Sefalar getirdin. Naremsin hoş geldin. Gonzalo Oto hoş geldin. Sesten Bay efendim 24. ayında ikinci yılımız kutlu olsun hoş geldin. Uncharted 61 hoş geldin. G-Finder hoş geldin. Öylesine 1.32 Monoris Samuel Sebastian 10. ayında. Şıpıdık Kokarcı hoş geldin. Sadece Seray sefalar getirdin. Feris Domesticus hoş geldin sen de 10. ayından. Anıl Altun yine 10. ayında. Mi Mert 10. ayında efendim. Dilagrant hoş geldin. Eylül Can Galip Gol 05 efendim. Van'la Garatosan hoş geldin. Leia Mis hoş geldin. Sefalar getirdin. QT Peace May hoş geldin. Ali bunu okudum, bunu okudum, bunu okudum.
Yağız TNDG'lere hoş geldin. The Çayoğlu, Kimuzuki efendim 10. ayında Baby Shark hoş geldin. Yusuf Mey 1. yılında Özcan Yıldırım efendim Jesse Kander'e abonelik etmiş. Çok çok teşekkür ediyorum. The Susu hoş geldin. Devoxy Bomi 24 efendim onlara gönder. Selamlar efendim. Bugün de şükür kavuşturana demiş efendim.
Uzun bir aradan sonra öncelikle hoş
Gelmiş geçmiş en iyi altı fragmana tepki. Bakarız, bakarız. İrem Meri birinci yılında Skipper Skip efendim Pokemon'a abonelik hediye etmiş. Ya buna gerek var mıydı? Buna gerek var mı? Ne bu? Ne bu? Bugün siz bana suikast mı düzenliyorsunuz? Çat diye kapatır giderim. <laughs> Yemin ediyorum. Yemin ediyorum çat diye kapatır giderim. Kapatır giderim. Ben yayınımı yapar, şak diye kapatır giderim. Ama yılın sonunda siz ne yapacaksınız <laughs> bakalım. Ben kendinden geçiyor. <laughs> Dayan, çok bir şey değil. Çok bir şey değil. Biraz sabret, biraz sabır edeceksiniz. Zor bir şey değil ya. Ayıptır, günahtır. Sokak düğünü mü var? Ay ne kadar güzel. Keşke benim bu sokağımda da düğün olsa da koşa koşa gitsem dans etsem. Efendim Kaan Günler selamlar abla. Sims 4 Aşk-ı Memnu serisine ne zaman başlayacağız seviliyorsun bucuk demiş. Efendim dedim ki bu aralar oyunum var. Oyunsuz kalırsam biliyorsunuz ki ben Sims'te seri yapıyorum. Sonra bir oyun bulunca hemen bırakıveriyorum seriyi. Bakarız, bakarız yani yüksek ihtimal zaten biliyorsunuz malumunuz oyun firmaları dediler ki son 1,5 senedir aman dediler yani. Oyunda çok da bir şey değil dediler yani çıkarıp da ne yapacağız dediler biliyorsunuz. O yüzden daha da uzunca bir süre çıkmaz. Biz de daha da uzunca bir sürede çıkmayacağı için daha bol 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 Sims serileri yaparız. Hiç yani aklınızda bile kalmasın. Hiç merak etmeyin. <laughs> Yok koma bitmedi ama sözünü verdim size. Bitireceğim bu hafta dedim. Bu hafta halledeceğiz. Ya ben bu arada şeyi çok fazla söylüyorum ama galiba çok da anlaşılmıyor mu ki acaba o? Hep diyorum yani bir oyun hakkında ne kadar ısrar ederseniz bir şeyi yap, et, izle, dinle ve yaptığınızda ben o kadar yapmak istemiyorum ki. O kadar yapmak istemiyorum ki ama öyle böyle değil. Ya böyle mesela sevdiğim şeyden nefret ediyorum. Gerçekten sevdiğim şeyden nefret ediyorum. Yapmak istediğim, oynamak istediğim şeyden nefret ediyorum. Tadım kaçıyor. Gerçekten tadım kaçıyor ama öyle böyle tadım kaçmıyor hem de. <clears throat> Emir kipi şu dünyada en sevmediğim şeylerden bir tanesi. Yani bir de üstüne sürekli yapılınca bu sürekli aynı şey sorulunca yani hiçbir şekilde konuşulmayınca, edilmeyince ben böyle iyicene şey oluyorum.
Oluyorum. Bunu da aslında her fırsatta da söylüyorum ama demek ki çok uzaktan mı söylüyorum ki acaba? Biraz geriden söylüyorum galiba, ondan dolayı da bilmiyorum tabii ki de. Neyse, sağlık olsun. QQ Melike Luna hoş geldin, sefalar getirdin. Mirerins hoş geldin 10. yayından. Yuyi hoş geldin. Araf 59 hoş geldin, sefalar getirdin. Korcoski efendim hoş geldin, sefalar getirdin. Çok ama çok ama çok çok teşekkürler ediyorum. Evet. Neymiş bu? Gelmiş geçmiş en iyi 6 gelmiş 6 fragman. Ha, ne fragmanı? Film mi? Film fragmanı. <clears throat>